Order block konusu bence çok kafa karıştırıcı. Çünkü genellikle bakıyorum böyle her order block anlatan sanki kendine göre bir order block bölgesi çiziyormuş gibi görünüyor. Bugün ben sana kendi order block, yani benim için geçerli olan order block bölgelerini nasıl bulabiliyorum ve oralarda işlemlere nasıl dahil oluyorum anlatmaya çalışacağım. Videomuza da başlamadan önce Instagram'dan da beni takip etmeyi unutma. Hafta içi analizler paylaşıyorum. Hadi bakalım şu order bloğu bir aralayalım.
Bu arada 18, 19, 20 ve 21 Kasım'da gerçekleştireceğim 4 gün sürecek Master Trade programım var. Yani kendini sadece tek bir piyasa üzerine işlem yapıyor olarak görmeyeceğin, örneğin sadece kripto piyasasında mesela trade yapıyorsan hayır. Hem kripto, hem borsa, hem değerli madenler, hem Amerika Chicago borsasında vadeli işlemlerde profesyonel bir trader gibi yetiştirmek istiyorsan www.sidardemirgil.com adresinde detaylı bilgi ve katılım şartları var. Oradan katılabilirsin. Seni de Master Trade programı bekliyorum. Price action dediğimiz şey zaten fiyat hareketi. Price action <laughs> yani fiyatın bir hareketi. Eğer biz fiyatın hareketiyle işlemlere dahil olmak istiyorsak, yani price action'la herhangi bir alım satım kararına girmek istiyorsak hiçbir indikatör kullanmamamız lazım. Yani o indikatörleri bir kere alıp şu anda çöpe atmamız gerekiyor. Çünkü sadece price action yapacağız. Dolayısıyla order block, yani geçerli, yani en kaliteli order block bölgelerini bulmamız için de ilk başta mum çubuklarını çok iyi öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi o zaman mum çubuğu önemliyse ilk başta mum çubuğuna bakalım. Şimdi mum çubukları bize 4 tane şeyi verir arkadaşlar. Yani 4 tane bilgi verir. Bir tanesi fiyatın açılış fiyatını verir. Yani açılış yerini verir. İkincisi kapanış yerini verir. Bir de günün veya işte saatin veya dakikanın en yükseğini verir veya en düşük bölgesini verir. Yani şu mum çubuğu bizim günlük mum çubuğuysa günün en yükseği, günün en düşüğü, açılış fiyatı ve kapanış fiyatı. En önemli şey burada bakacağımız en önemli şey bu mum çubuğun açılışla kapanış fiyatı arasında kalan şu fark bölgesi arkadaşlar. Burası bizim gövdemiz. Gövde ne kadar büyükse açılışla kapanış arasındaki fark o kadar büyüktür demek. Ve de kapanış açılıştan yukarıdaysa alıcılı bir mum çubuğu burada olduğu gibi, örneğin şöyle kapanışı burası, açılış da burası olduğu için kapanışı açılışın yukarısında olduğu için biz alıcılı mum çubuğu diyoruz. Burada görüldüğü gibi satıcılı mum çubuğunda, yani kırmızı kullandığımız veya işte siz siyah da kullanabilirsiniz. Bu mum çubuklarında da kapanışı mutlaka açılış fiyatının, yani burada açılıyor, yükseğini yapıyor. Kapanışı mutlaka açılış fiyatının buradan altında gerçekleşecek. Bir kere bunu öğrendik. Şimdi order block bölgeleri bizim mutlaka trendlerde yakalamamız lazım. Yani yükseliş veya düşüş trendlerinin içinde olmamız lazım. İlk önce trend analizi yapmanız lazım. En iyi order block bölgesini yakalayabilmen için. Bak şimdi Bir yükseliş piyasası var. Bir de ne var? Düşüş piyasası var. Yani bir boğa piyasası burası, burası da ayı piyasası diyelim. Boğa piyasalarında ne diyoruz biz? Dalgalar hep bir üst dalgayı kırar yukarı yönlü. Yani dalgalar ne yapar? Yükselen tepeler yapacak dalga boyları ve yükselen dipler yapacak. Bunun tam tersi düşen bir piyasada da, bunu daha detaylı biraz sonra göstereceğim canlı piyasada. Düşen piyasada da düşen tepeler yapmaya başlar. Piyasa dediğimiz herhangi bir piyasa olabilir arkadaşlar bu. Örneğin diyelim ki kripto piyasası olabilir, borsa olabilir, FX olabilir, emtialar olabilir, değerli madenler olabilir, altın, gümüş gibi. Düşen bir piyasada da düşen tepeler yapacak ve düşen dip bölgeleri yapacak. Bu da bizim ayı piyasası dediğimiz satıcılı bir piyasa. Yani iki tür piyasa var zaten. Fiyat uçup kaçmayacak. Ya boğa piyasası olacak, fiyat yükselişte olacak ya da ayı piyasası olacak, fiyat düşüşte olacak. Şimdi mum çubuklarının üzerinden şöyle hızlı bir geçtik. Trendlerin üzerinden şöyle bir hızlı geçtik. Order block bölgeleri arkadaşlar bizim. Örneğin yükselen bir piyasa varsa, yani fiyat ne yapıyor? Yeni en yüksek dip bölgeleri yapıyor ve yeni en yüksek tepe bölgeleri yapıyorsa biz order block bölgesini bu düşen dip noktaların, yani şu dip noktalarında oluşacak mum çubuklarının en son satıcılı mum çubuğunu arayacağız arkadaşlar burada. Yani yükselen bir piyasada ne arayacağız? En son dip noktalarda, bu dip noktalarında en son satıcılı mum çubuğunu arayacağız. Yani böyle kırmızılı mum çubuğunu arayacağız. Örneğin diyelim ki şu sol tarafta gördüğümüz mesela şu bölgedeki grafiği inceleyelim. Bunun da bir bu şekilde yükselen bir piyasa olduğunu düşünelim ve son bölge dalga boyları şu bölgelerde olduğunu düşünelim. Yani şu böyle geliyor, aşağı düşüyor ve yükselen piyasa devam ediyormuş gibi düşüneceğiz. Yani order block bölgemiz, yani satıcılı mum çubuğu yükselen bir piyasanın en son dip noktalarında arayacağız arkadaşlar. Bakın şimdi geçerli bizim için, yani değerli bir order block bölgesi, yani yüksek kaliteli pozisyonlar arayacağız diyoruz ya hep her zaman. Bunun aynı zamanda yüksek kaliteli order block bölgelerinde arayacağız diye düşünebiliriz. Şimdi order block bölgesine geldiğimizde, yani yükselen bir piyasanın şu bölgelerinde olduğumuzu düşünün şuralarda. Burada baktığımız en son bir kere mumumuz bizim satıcılı mum olacak. Satıcılı mum neydi? Kapanış fiyatı, yani burası açılış fiyatının altında gerçekleşecek. Yani satıcılı bir mum olacak. Bizim bearish dediğimiz satıcılı bir mum çubuğu olacak. İkinci özelliği order block mumunun ikinci özelliği mutlaka son dip noktasında olması lazım. Yani yükselen bir piyasanın şuradaki mum en son dip noktasında olması lazım. Yani şu mum geçilmemesi lazım arkadaşlar. Şimdi şu mumun kuyruğu burası ya. Mesela şu yandaki mum burada açıldıktan sonra kuyruğu buraya kadar bıraktıktan sonra tekrar devam edip gene boğa piyasası olursa, yani yeşil bir mum olursa şuradaki order block bölgemiz geçerli olarak görmüyoruz. Yani burası order block bölgesi değil. Yani order block olan son mumumun Alt kuyruğu mutlaka geçilmemesi gerekir yanındaki veya solundaki mumla. Zaten bu geçilse bunu order block mumu olarak kabul edeceğiz. Ona bir analiz yapacağız. İkinci olarak da order block mumun en son kuyruğunun üst noktasının yanında oluşan mumlar tarafından, yani bu mumlar tarafından doldurulmamış olması lazım. Yani bizim imbalance dediğimiz bölge. Bakın şimdi en son tepe noktam burası. Fiyat burada kapatıyor. Bir sonraki mum burada açılıyor. Ve fiyat buradan tekrar yukarı çıkıp burada kapanış gerçekleştiriyor. Biz bu noktadan itibaren fiyatın tekrar buradan gelip de bu benim en son order block mumun en yükseğinin tepe noktasını şu mumun doldurmaması gerekiyor arkadaşlar. Yani benim order block mumumun üst tarafıyla daha sonra yanında gerçekleşen mumların arasında, bakın şuradaki kuyruk arasında mutlaka imbalance bölgesi, yani doldurulmamış bir boşluk olması lazım. Yani ikinci mumumda görüyor musunuz? Şu boşluk hala doldurulmamış. Yani geri dönüş order block mumumun en son üst kuyruğunun tepe noktasıyla yanındaki veya ikinci veya üçüncü de olabilir. Mesela burada böyle de devam edebilir. Fiyat yukarı yönlü şöyle de devam edebilir. Şu alanın doldurulmaması, yani bizim aslında buna gap dediğimiz bölge imbalance, yani dengesizlik bölgesinin mutlaka doldurulmamış olması gerekiyor. En önemli iki özelliği bu. Bir tanesi kuyruğunun, yani son dip noktası geçilmemiş olacak. Yani şöyle geçilmemiş olacak şu sağındaki veya buradaki mum tarafından da olabilir. Şöyle geçilmemiş olacak. İkinci özelliği de tepe noktasıyla ikinci veya üçüncü veya dördüncü mumun arasında, kuyrukların arasında, alt kuyruğu arasında mutlaka kapatılmamış bir imbalance bölgesi, yani gapli bölge olması lazım. Şimdi bunun tam tersini de, yani ayı piyasalarında, yani düşen piyasalarda arayacağımız mum, yani bizim piyasamız şöyle geldiğini düşünelim. Biz şuradaki oluşumu nerede arayacağız? Bu bölgelerde arayacağız arkadaşlar. Mesela fiyat geri çekilmeye başladı. Şuradaki order block mumumuzu, yani şu order block mumumuzu bu bölgelerde bir yerde arayacağız ki bir sonraki dalgayı ne yapalım? Yakalayabilelim. Yakalayabilme ihtimalimiz olsun. Dolayısıyla son gördüğümüz satıcılı yükselen piyasadaki satıcılı mum çubuğumuzun tam tersi olarak ne arayacağız? Düşen bir piyasada en son alıcılı mum çubuğunu arayacağız. Nerede? Dalga boylarının tepe noktalarında. Şimdi buraya baktığımızda en son alıcılı mum mu? Evet, çünkü yeşil en son alıcılı mum. Kurallarımız neydi? Buranın soldaki tarafın tam tersi olarak bu mumun kuyruğunun en tepe noktasındaki order block mumun kuyruğu geçilmemesi gerekiyor. Yani sağdaki mum onu geçip de order block mumun iptal ettirmemem gerekiyor. Dolayısıyla bu iptal edilmiş bir mum olur bu geçildiyse. Yanındaki alıcılı mum çubuklarına bakacağız şimdi canlı piyasada. İlk başta bakacağımız şey order block mumumuzun kuyruğunun geçilmemesi gerekiyor. İkincisi neydi?
Order block mumumuzun en alt kuyruğuyla üçüncü mumumuzun en son kuyruğunun arasında mutlaka imbalance yani dengesizlik bölgesi olması gerekiyor. Dolayısıyla birincisi kuyruk, ikincisi dengesizlik yani gap dediğimiz bölge oluştuğu zaman bu bizim için geçerli bir order block mumu olarak kabul görülebilir. Euro dolar paritesinde örneğimi göstereceğim. Euro dolar paritesindeyim. Saatlik mum çubuklarındayım. Yani swing trade'e çok uygun bir zaman aralığı saatlik. Yani swing trade yapıyorsanız 1 saat ve 4 saat en iyi zaman aralıklarıdır swing trade için. İlk önce neye bakacaktık bu örneğimizde? Euro dolar paritesinin saatlik grafiğinde. Trend var mı? Hangi yönde? Yani yükselişte mi düşüşte mi? Şimdi fiyat buradan aşağı doğru geliyor. Düşen bir trend. Daha sonra burada oyalanırken bu bölgeden sonra artık yeni en yüksek yapıyor. Bakın hem burayı kırıyor şu bölgeyi hem de ana direnç noktam olan bu bölgeyi kırıyor. Ve devam ediyor yoluna. Ben şimdi buraya ne çizebilirim? Artık burayı gördükten sonra şöyle kendime bir direnç bölgesi çizebilirim. Yani çünkü buraya gelmiş aşağı düşmüş, gelmiş aşağı düşmüş, gelmiş aşağı düşmüş. Daha sonra burada artık bu fiyat kırılmış. Yani direnç bölgesi kırılmış. Biraz daha yanaşalım şöyle. Peki kırıldıktan sonra ben yükselen piyasada şöyle yükselen piyasanın nerelerinde order block arayacaktım bölgelerinde? Hani hangi bölgelerde order block mumumu, mum çubuğumu arayacaktım? Bu bölgelerde değil mi? Şimdi fiyatın düştüğü bu bölgelerde arayacağız. Satıcılı mı olacak order block mum çubuğu yoksa alıcılı mı? Yükselen piyasalarda en son dip noktasındaki satıcılı mum çubuğu arkadaşlar. Bakın burada en son mesela piyasa buraya çıktıktan sonra geri çekilme yapıyor. İlk geri çekilmesi burası. Bakın şimdi en son satıcılı mum çubuğu şurası. Bakıyorum çünkü neden? Kuyruk kısmı geçilmiyor ve satıcılı zaten kapanış fiyatı açılış fiyatının altında, bearish mum çubukları dediğimiz bizim ayı mum çubuğu. Birinci özelliği ne olacak? Kuyruğu geçilmemesi lazım. Bakın sağdaki mum çubuğunun kuyruğu onu geçmiyor. O zaman ilk baştaki kuralım gerçekleşiyor. Bir tanesi doğru. Check. İkincisi ne olacak? En üstlük yani order block mumumun, dönüş mumumun yani en üst kuyruğu yani saatlik mum çubuğumun o saatin en yüksek fiyatının üçüncü mum çubuğunu görüyorsun mesela burada. Buradaki dip noktasının arasında ne olması lazım? Bir dengesizlik alanı doldurulmamış olması lazım. Yani imbalance dediğimiz bir bölge olması lazım. O bölgede de mevcut. Bakın şurayı çizdikten sonra şöyle ve şurayı tam doldurmuyor. Dolayısıyla şurası benim, şu bölge benim imbalance bölgem, şu bölge. Ben ne yapıyorum artık? Bu order block mumum benim için geçerli ve çok kaliteli bir order block mumu diyorum ve işlemlerimi burada alma ihtimalim çok yüksek olacak. Geliyorum, ne yapıyorum burada? Order block mumu çizerken neydi bizim?
Diyelim ki şu order block mumumuz üst kuyruğu ve alt kuyruğu. Bunun order block mumu olduğunu anladıktan sonra üst kuyruğuyla alt kuyruğu olan alana biz order block bölgesi diyoruz. Burası bizim order block zone dediğimiz alan. Dolayısıyla buradaki order block mumu olduğu için geliyorum böyle üst kuyruğuyla alt kuyruğunu alıyorum ve sağa doğru çekiyorum. Örneğin fiyat buraya geldiğinde olası ihtimalle en iyi giriş yerleri olarak kendime görüyorum. Çünkü niye? Fiyatta yükselen bir trendde olduğu için alımı düşüneceğim buralarda. Tekrar bir bakalım sağa doğru şöyle. Biraz daha büyütelim. Mesela diyelim fiyat tekrar geldi. Bu bölgeden sonra fiyat yeni yüksekler yapmaya devam ediyor ki burayı da kırdı ve yeni yüksek yaparak devam ediyor yoluna. Peki bakalım buralarda bir order block bölgemiz var mı? Örneğin diyelim ki fiyat çekiliyor, çekiliyor. En son yükselen piyasada neydi? En son satıcılı mum çubuğunu arayacağız. Bakalım şimdi. Bakın şu order block mumu mesela. Hayır. Neden? Yani kaliteli bir order block mumu değil. Çünkü ikinci olan kuralıma uymuyor. Mesela kuyruğu yanındaki 2 numaralı mum çubuğunun kuyruğu en son order block mumun kuyruğunu geçiyor. Dolayısıyla bu benim için kaliteli bir order block mumu değil. Bu kuyruk burada olsaydı olabilirdi. Çünkü yükseğiyle bakın 3. mumu zaten bunu kapatmış ve daha sonra alt time frame'lerde büyük ihtimalle order block'u orada kullanmışlar burada. Ama biz biraz daha üst time frame'lerdeyiz şimdi. Bakın buradaki geri çekilişe bakalım. Geri çekilmesini fiyatın. Geliyor, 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 geliyor. En son dip noktam burası. Buradan sonra zaten fiyat yukarı yönlü gidiyor. Ben buraları da görmüş de olabilirim. Hemen bakalım. Peki bu gerçekten order block mumu mu, satıcılı mum olması gerekiyor değil mi? O doğru. 1 numara tamam. 2 numara en dip noktası kuyruğu geçilmemesi gerekir. Bunun kuyruğu yok. Zaten sonda kapatmış. 2 de tamam. 3 ne olacak? Tepe noktasıyla yani kuyruğun üst noktasıyla 3. veya 4. mumların alt kuyruğun arasında imbalance bölgesi olması gerekmiyor mu? Bravo. Onay verdiğini düşünüyorum orada. Evet ya falan. İnşallah öyledir. <laughs> O zaman burası ne diyoruz? Tabii ki geçerli bir order block mumu diyoruz. O zaman burada ne yapıyoruz? Hemen order block'umu çiziyorum. Neydi order block benim? Order block mumun en tepe noktasıyla dip noktasını alıyorum ve sağa doğru çekiyorum. Fiyat buraya geldiğinde yüksek ihtimalle en iyi giriş yerlerinden bir tanesi olabilir diye düşünüyorum. Bakın mesela order block mumuna fiyat buraya tekrar düşüyor. Tekrar buradan giriş yerleri, yani sistem olarak anlatmıyorum. Onlar başka videolarda da anlatacağım. Özellikle nasıl giriş yerleri, asıl bu order blokları gördük de nasıl burada dahil olabiliriz. Onlar başka bir konu. Şimdi sadece order block bölgelerindeki yerleri anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla Aslında benim daha önceki videolarımı da yani bir sürü 200 küsür videom var. Onları birbirleriyle alakaları çok fazla var. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Onların hepsini birlikte bir araya getirdiğinizde bu giriş yerlerinde çok rahat bir şekilde aslında kendine bu giriş yerlerinde bir sistem kurgulayabilirsin çok rahat bir şekilde. Ama dediğim gibi bu video giriş videosu değil. Sadece order block videosu. Yani en kaliteli giriş yerlerini bulma videosu. Tetiğin çekilmesi videosu değil. Devam edelim şöyle. Örneğimizi biraz daha pekiştirelim. Daha güzel olsun. Şöyle biraz daha büyütüyorum şöyle. Şimdi yeni en yüksek yaptı burada. Fiyat tekrar aşağı düşüyor. Bakalım order block mumlarımız bizim var mı burada? Şimdi bakın en son satıcılı mum bu. Değil mi? Şimdi şunu görmediğimizi farz edelim. Kuyruk geçilmemesi lazım. Geçilmiyor ama zaten üstte fiyat çıkmıyor. Bakalım şuraya geldiğimizde bakın en son dip noktası burası. Değil mi? Ama ikinci ve üçüncü mum çubuğu devam etmiyor yoluna. Bu benim için order block değil zaten. Geri çekiliyor piyasa. Bakalım burada tekrar. En son dip noktası bakın burası. Peki şöyle baktığımızda burası. İkinci mum zaten alıcılı bir mum. Güzel. Peki neydi örneğimizin dip noktası? En son dip noktası olacak. Yani şöyle bir dönüşüm olacak. Ve kuyruğunun geçilmemesi lazım sağındaki mum çubuğuyla. Geçilmiyor. O zaman ilk kuralım gerçekleşiyor. İkinci kuralım neydi? Üst kuyruğuyla ikinci, üçüncü kuyrukların arasında en aşağı kapatılmamış bir bölge olması gerekiyor diye düşünüyoruz. Bakın üçüncü mum burada. İkinci mum bu. Burasıyla arasında bir gap var. Dolayısıyla şu aradaki gap'i görüyor musunuz şurayı? Burası bir imbalans yani dengesizlik bölgesi ve buranın doldurulacağını düşünüyoruz biz. Bakın her zaman <laughs> her zaman doldurulur mu? Hayır arkadaşlar, öyle %100 işleyen hiçbir grafik yoktur. Ama biz hep ne diyoruz? İyi bir kaliteli sistemler kurgulayabilmemiz için zaten kaybettiğimizden fazla kazanacağız. İkincisi kazanma oranı, yani bu grafiklerin gerçekleşme oranı yüksek, çok fazla olması lazım. Okey. Onun için bu bölgeleri seçiyoruz. Yani kaliteli giriş yerleri. Dolayısıyla burası da benim için güzel bir yer. Ben şöyle burada order block'umun gene en üstüyle en altını alıyorum şöyle. Fiyat da buradan tekrar geri çekildiğinde bu tepeyi kıracak diye düşünüyorum. Çünkü sol taraftan gelen ne var? Bir yeni en yüksekler yapıyor. En son zaten burası direnç bölgesi. Aşağı henüz kırılmamış. Kırılsaydı biraz daha sarkmasını isteyecektim. Çünkü ben destek ve direnç noktalarının kırıldığını öyle 1-2 mumla anlamam. Böyle orayı kıracak ve orada bir kalıcılık göstermesi lazım. Hatta şöyle bir şey var. Biz borsada ne deriz? 8800'ü işte 8900'ü kıracak ve 9000 üstünde en az böyle 3-4 gün orada kalacak ki ben diyeyim ki burası kırıldı, artık yükseliş piyasası başlıyor diye düşünürüz. Aynı öyle düşün. Yani en aşağı bir 4-5 mum görmemiz lazım. Dolayısıyla bu kırıldı değil.
Döndüğü fiyat döndükten sonra en iyi alım yerlerinden bir tanesi olarak burası order block mum bölgeleri, yani şu bölgeler ve şu bölgeler, hatta bu bölgeler en son görülüp daha sonra da 3. bölgede stop da olunabilir. Şimdi bir de bunun tam tersine bakalım. Yani düşen piyasalarda order block mumlarını nasıl bulacağız, onlara bakalım. Onu da bu sefer Bitcoin grafiği üzerinde son bölgede göstereceğim. Yani son bir saatlik grafiğinde, canlı piyasa şu anda. Son bir saatlik grafiğinde göstereyim burada. Mesela fiyat burada ne yapıyor? Yeni en yüksekler yaparak devam ederken şu bölgeyi aşağı yönlü kırıyor. Yani şu bölgede aslına bakarsan fiyat tamamıyla yön değiştiriyor. Yani boğa piyasası ayı piyasasına geçiyor. Yani ilk önce böyleyken sonra bu hale geliyor. Dolayısıyla biz ayı piyasasında bu bölgelerde aramayacağız mı mumları? Peki ayı piyasasında en son alıcılı mı olacak mum? Order block mumu satıcılı mı olacak? Tabii ki ayı piyasalarında alıcılı order block mumları arayacağız. Tam tersi, yani yükselen piyasada satıcılı order block mumları, bu şekilde düşen bir piyasada da en son alıcılı order block mumumuz bizim için önemli. Şimdi şöyle baktığımda, hatta şurayı çizelim beraber. En son destek bölgesi kırılmaması gereken bölge şu büyük mumla zaten aşağı yönlü devriliyor burada. Dolayısıyla fiyat burada, yani piyasanın yapısı değişiyor. Hani usturuplu olarak İngilizce olarak ne diyoruz bunu? Hani havalı bir ismi var ya, neydi? Market Structure Break oluyor <laughs> burada. Yani piyasanın yapısı değişiyor. Yükselen piyasa düşen bir piyasa oluyor şu bölgeden sonra. Hemen bakalım şimdi o bölgeden sonra bizim order block mumumuz var mı burada? Şimdi bakın arkadaşlar, buraya geldiğimizde şu bir order block mumu değil zaten. Çünkü yanındaki mumla hiçbir alakası yok. Çünkü fiyat aşağı yönlü yıkılması lazımken hala çıkıyor, çıkıyor. Bakın şu mum önemli. En yüksek mumlardan bir tanesi. Yani şimdi order block mumu şöyle olur da yanındaki mum da şöyle olursa ben bu mum benim için order block mumu. Hani ne diyoruz biz? Kuyruğunun en üstte olması gerekiyor ya. Yalnız iki mum da eşit olduğunda satıcılı mumsa ve geri dönüş burada başladıysa ben bunu order block mumu geçerli bir kaliteli bir order block mumu olarak benim için geçerli. Dolayısıyla şu bölgede en son satıcılı mum istemiyorum zaten. Alıcılı mum şu mum olduğu için bir bakalım. Kuyruğu en üstte mi? Evet. Sağdaki geçmiş mi kuyruğu onu? Hayır, geçmemiş. O zaman birinci kuralım gerçekleşiyor. Peki ikinci kuralım neydi? En alt kuyruğuyla üçüncü mumun arasında gövde boşluğu var mı? Yani bir dengesizlik bölümü var mı? Bakın şimdi buraya baktığımızda şu mum çok fazla bir satıcılı mum. Ta ki bu muma kadar şu arada bir ne var? Dengesizlik bölgesi. Yani bizim imbalance dediğimiz bir bölge var. Dolayısıyla ikinci kuralım da gerçekleşiyor. Ben ne diyorum buraya o zaman? Burası şu mum benim, şu mum benim order block mumum. O zaman geliyorum, order block mumumu nasıl çiziyorum?
Alıyorum. En üst kuyruğuyla en alt kuyruğunu içine alacak bir şekilde ne yapıyorum? Direnç bölgemi çiziyorum. Çünkü piyasa satıcılı bir piyasa, yani ayı piyasası olduğu için bunu sağa doğru çekiyorum böyle. Dolayısıyla fiyat buraya ilk geldiğinde bakın zaten birinci satışı burada görüyor, ikinci satışı burada görüyor. Hatta bakın şurada üçüncü satışı görüyor, dördüncü satışı görüyor, beşinci satışı görüyor. En son Bitcoin grafiğinde hatta 7. ve 6. satışta burada görüp aşağı yönlü yıkılmaya devam ediyor. Umarım beğenmişsindir videomu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Olasılıklar hep senden yana olsun. Allah'a ısmarladık. Bay bay.